Evet. Efendim Nono mu? Nono kedi mi? Aa, bizim Nono orada. Gel. Gel Nono gelsin orada gel. Kızım bizim evin kedisi yok. Nono baksana mutlu halinden. Aha. Nono. Gitti. Nono. Oğluşum. Masalikler hemen tanıdı bak. Nono'yu sev Nono'yu. Allah. Eserikli diyorum da bu kedi. Gel. Gel kaçtı o gel. Gel Allah'ım. Evimizin kedinde de var. Kontaklık var kedimizde. O normal eserikli zaten kedi. Eserikli. Bugün hava puslu arkadaşlar gene ama güneş var. Masal hemen Nono'yu tanıdı. Arkadaşlar uzun videoları izleyip kanalımıza destek verin. Şu an bir tane videomuz tutuldu. Böyle işte arkadaşlar, YouTuber'luk bu. TikToker'luk da öyle. Ama biz verdiğimiz YouTube'daki emeği TikTok'a verseydik daha güzel olabilirdi ama orası da boş iş. Sürekli ekran karşısında duracaksın da. Hikaye hepsi. Ama YouTube öyle mi? YouTube'da güzel video yaparsan bak mahalle kedi dolu. Mübarek mahalle kedi, mahalle değil. Aha. Nono. Masalın nonosu. Eserikli nonomuz. Eseri geliyor kedinin. Geçsin kızım o geçsin gel. Çok seviyor kediyi sanki. Gel buraya. Kediyle evde paylaşamıyorlar. Gel. Şş, teyze bak orada ne yapıyor bak. Şş, hadi bay bay yap teyzeye. Kolay gelsin de. Aha. Bak teyze bahçede bak. Şş. Git teyzeye salla hadi. <laughs> Kolay gelsin. Bak görüyor musun? Teyze orada bahçe yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Geziyoruz. He, bir türlü seni mutlu edemedik. Gel. Onu çıkarma. Bak cüzdanın da var. Masalımın cüzdanına bak. Oo. Mickey Mouse faresi. Kızı. Ha, önünü kapanacak. Pimpirikli kızım benim. Nasıl kapatacağız o önünü biz şimdi? Salas. Şöyle sokacaksın şunu. Sok. Sok. Masal işin gücün pimpirik. Pimpirikos. Sal şunu. Sal. Aha, ha, o bozduk. Kırdın, kırdın. Kırdın. Hah. Kırdın.
Baba ne?
Kırdın, kırdın. Şöyle. Şimdi düzgün yap. Bu ne? Kırdın. Hah. Tamam. Kırdın. Hadi. Cüzdanını da al. Oo, fare. Aha Nono kaçıyor Nono. Nono'nun eseri gelmiş. Aha Nono kaçıyor bak. Nono'nun eseri gelmiş gene masa. Gördün mü? Bizi terk etti Nono. Hazır. Geçsin bırak evde rahat edersin gel. Şş, evde rahat edersin hadi. Gel de evde rahat edersin kızım bırak. Nono'yla zaten evi paylaşamıyoruz biz. Bizi dırmalıyor Nono. Aha bak peşimize geliyor bak Nono. Nono. Nono gel. Nono.
Kızım Nono. İyi tamam oradan gidelim artık gel. Tamam marketleri, büfeleri, bardakları, çardakları gezelim seninle. Arkadaşlar uzun videolarımızı izleyip kanalı destekleyin. Çok büyük değişimler olacak. Bir kalamım gibi renk değiştireceğiz kanalda biliyorsunuz. TikTok mu YouTube mu derken arkadaşlar ikisi de değil. İkisini de profesyonel videolar yaparsanız. Aa, erikler olmuş Masal, gel erik ağacına bakalım mı?
Ne?
Gel gel az gel. Gel. Gel erikleri göstereyim sana gel. Arkadaşlar eriğe bak. Boncuk boncuk olmuş bak. Aha Masal bak. Şunlar dıngıl dıngıl. Aha aha. Bak bak eriğe bak eriğe. Aha bir tane aldım komşu. Ha aha bak. Aha. Hı. Hı.
Baba ne?
Isır. Erikle tanış gel.
Dede.
Erik erik. Al bir şey tat bakayım. Al al. <laughs> Al al. Erik ilk defa erik tadıyor. Nasıl? Hoş değil mi? Ha? Al ye. Nasıl? Güzel mi? At o zaman at hadi. Veya atma gel hadi. Gel. Öylesine masala tattırmak için şey yap. Gel kızım hadi. Gel. <laughs> Ekşi diye böyle yapıyor. Hoşuna gitmedi masalın erik. İlk deneyimi kötü geçti.
Baba baba.
Hı, çok güzel. Aa, bak hoşuna gitmiş. Bakılmaz. Aa, yiyor musun sen? Çok güzel değil mi erik? Araba geliyor. Kenara geç. Geç. Hı. Arkadaşlar uzun videolarda destek verin kanalımıza. YouTube'da uğraşıyoruz biliyorsunuz. Bir şeyler anlatıyor Masal. Hı hı. Bir şeyler anlatıyor Masal. Ha kızım? Ne? Ne anlatıyorsun ne? Anlat bak. <laughs> Tükürüyor bir de ya. <laughs> Allah'ım. Çatlak Şenzo. Nereye gidiyor? Nasıl ilk deneyimin? Nasıl? Anlat bakalım, duygularını anlat. Nasıl kızım? Güzel mi? <laughs> Attı. Kızım onlarda zehir var zaten. Ben bakma sen. Acık şey yap. Çünkü içindeki süt çocuğa zararlı, bize de zararlı ama o kadar bir şey olmaz. Yemedi çünkü.
Baba baba.
Heh. Hmm. Nasıl kızım? Nasıl? Güzel miydi? Hmm. Nasıl anlat bakayım. Çok mu güzeldi? Aa, gel. Gel şuradan BİM'e doğru gidelim gel. Neresi? İyi gel o zaman. Kesin parka gidiyoruz. Dur. Araba geliyor bak. Şuna el et dursun. Durun kızım geçecek yoldan.
Selamünaleyküm. Masal gel. Bak. Bak görüyorsun orayı. Masalla arkadaşlar TikTok mu YouTube mu derken para kazanmak için arkadaşlar TikTok öncelik. Ama YouTube da öncelik. Bak güzel videolar çekersen ikisinde de ilerlersin. Önemli olan senin çektiğin böyle net kaliteli çek. Biz biliyoruz da hep karanlıkta çekiyoruz videoları. Ama tabii bu hep normal videolar çekecek anlamımıza gelmiyor. İşten vakit bulamıyoruz falan fıstık derken güzel videolar gelecek arkadaşlar. Destekleyin uzun videoları izleyin, destekleyin bizi lütfen. Sizlerden ricamızdır bu. Kaliteli içeriklerimiz gelecek. TikTok da zor, YouTube da zor. Ama işi bilirsen ikisi de çok güzel para da kazandırır arkadaşlar. TikTok'ta sürekli ekran karşısında para durarak kazanırsın. Bir de size müjdeli haber vereyim. TikTok 500 abonede artık canlı yayın açıldı. Ben de açıyorum yani. Hem TikTok hem YouTuber'luk yapıyorum. İlk başta biz TikTok'a yöneldik. Nasıl olduysa kafamız gitti başka yerlere. YouTube'a şey yaptık. YouTube'dan şöyle pişmanız arkadaşlar. 5 yılımızı verdik. Biz öyle ilerliyoruz. Güzel videolar çekersen erken ilerlersin. Ama su horse'lar çıkalı insanlar ilerledi. Yoksa gel Masal. Baksana Masal'la biz mahalle mahalle geziyoruz. Arkadaşlar uzun çubuk alacağız. Aparatlarımız eksik. Zaten böyle biz bayağı izlenmeler aldık. Çok sağ olun. Sevgiler hepinize. Görüşürüz arkadaşlar ya. Fazla da uzun tutmak istemiyorum artık videolarımı. Siz de ilk başlarda bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa gidebilirsiniz. Uzun videoları haftada bir kere atsanız iyi olur. En azından. Haftada bir tane uzun video yeterli. Su horse'ları da günde tutulsun tutulmasın. 2-3 tane atın arkadaşlar. 5'e de çıkabilir bu. Bir gün tutulacaksınız. Tabi tabi yoruldun. Kucakta yok kucakta.
Baba.
He. Kucağa almak yok.
Baba yo yo yo.
Yoruldum yok. Yoruldum yok. Hadi. Yürüyüş yapıyorsun. Her yere kucağıma götürüyorum. Her yere kucağım. Öyle yok bundan sonra. Kucakta götürmek yok seni. Alışacaksın bu yürümeye artık. Naz yapıyor kucakta. Naz yapıyor kucakta. Taksiyle mi gezelim kızım illa? Ha? Baba baba yoruldun mu? Söyle bakın bir daha.
Baba yo yo yo.
He. Dur. Baba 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 yoruldum.
Baba yo yo yo.
Yoruldun. Yoruldun değil.
Baba yo yo yo.
He. Ah gözüme soktu çantayı. Allah seni var ya Masal gel buraya. Çantayı gözüme vurdu ya. Bu Masal'la ben gezmeyeceğim bundan sonra. İşe başladın mı ne yapacaksın Masal sen? Ben işe başlarsam ne yapacaksın? Ha? Ben işe başlarsam ne yapacaksın? Şş, az şuraya bak, kameraya bak az kameraya. Kameradan kaçma. Araba da bakmaz.
Baba
Az bana bak. Yani az dur orada. Dur. Şuraya öpücük at da kapatacağız hadi yayını. El salla. El salla, el salla. Biz nereye gidiyoruz? Parka.
Bada.
Parka mı? Araba de.
Abaya.
Neden araba diyemiyorsun?
Abaya.
İyi, abaya olsun o zaman. Biz demek ki yanlış biliyormuşuz. Olsun. Abaya olsun hadi. Arkadaşlar TikTok'ta iyi, şey de iyi. İkisi de iyi değil normalde. Ama güzel video yaparsın. 3 ayda ilerlersin. Bu video yapmaya bakıyor arkadaşlar. Güzel videolar yaparsan ilk başta tabii çok zorlanacaksın. Profesyonel ekiple başlarsan bu editörlük işinden anlayanlarla çalışırsan daha iyi olur. Ben YouTuber'ım biliyorsunuz. İster beğenirse ister beğenmesi milyon görüntülenmem var. Günlük tek source'da 100 bin. Ondan sonra tek şeylerde de arkadaşlar günlük 120 bin gösterim sunan bir YouTuber'ım ben. Evet evet. Arabaları gördü parkın içinde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Samsun herkese sevgiler. Ne? Ha sen de hemen oyuncağı gördün ya. Tabii sen oraya gidelim hadi. O sana oyuncağını vermez, akülü arabasını. Oh yeşillikler. Masal böyle işte. Masal benim gibi doğacı. Masal. He? Çiçekleri topla az. Bak papatyaları topla. Papatya. Al. Seviyor sevmiyor yapalım hadi. Papatyaları topla. Hadi Jurassic Park'a gidiyoruz. Aha papatyaları topla bak. Sen papatya seversin. Papatya. Ha. Az kokla bakalım. Al sana güzelini vereyim. En güzelini toplayacağım ben kızıma. Al sana en güzelini topladım, bir kokla bakalım. Düşürme. En güzelini topladım sana papatyanın. Kokla. Az bana bak ama bana bak. Şşş. Şanzıl. Şanzike. Çatlak şanzıl. Ben böyle seviyorum kızım. Kızım. Gel. Masal hadi. Masal ikra. Sarı şunları kokluyor ya şunlar. Bak kara hindiba. Bunlar kara hindiba arkadaşlar. Bunun şeyinden düdük yapıyoruz biz. Bunu çok şey yapıyor masal. Sürtüyor böyle, kokluyor kokluyor. Sapsarı oluyor hep. Bak mesela şurada da bir tane göstereyim. Sararacak şimdi burnum bak. Bu polenini az daha değil herhalde. Az daha olgunlaşması lazım. Böyle masal sürüyor. Biraz sarı oldu mu? Aynen. Fonteden gibi sarı oldu.
Ayağını çek çek.
Bize vuracak araba. Masal gel. Kızım o olmaz şimdi gel. Gel sen. Biz seni bindiriyoruz korkuyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Masal.